İyi akşamlar arkadaşlar. 14 Ekim 2020 Çarşamba Elazığ altılı ganyan tahminini paylaşacağım. Birinci ayakta 3 numara Dipçin, 9 numara Rising Princess, 1 numara Aspidastra, 2 numara Çeçen Kızı, 10 numara Şabi ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5 numara Gülsenur, 8 numara Nivsic, 6 numara Mervana, 7 numara Mimojo, 4 numara Game of Thrones'ı ilave edebilir. Yani 3, 9, 1, 2, 10 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5, 8, 6, 7, 4'ü ilave edebilir. İkinci ayak 2 numara Pekkurt Bey'i, 8 numara Ordinario, 9 numara Yalaz Topu, 1 numara Hetbe, 6 numara 3'ü bir arada, yani 2, 8, 9, 1, 6 şeklindedir. Üçüncü ayak 1 numara Erkarslan, 8 numara Superfast ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2 numara Gözlüoğlu'mu ilave edebilir. Dördüncü ayak 1 numara Dallıcalı, 4 numara Tek Çapkan ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3 numara Burçakan'ı ilave edebilir. Yani 1, 4 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3 numarayı ilave edebilir. Beşinci ayak 7 numara Serpeşe, 4 numara Ilıca Style, 5 numara Langlip, 1 numara Fast Girl, 8 numara This is My Girl, yani 7, 4, 5, 1, 8 şeklindedir. Son ayakta 8 numara Gülçin Hanım Caner Tepe ile tek olur. Son ayakta 8 numara Gülçin Hanım tekimizdir. Elazığ tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.